Selamlar arkadaşlar, ben Çınar Tekin. Mahallenizin en sevdiği YouTuber. Bugün ne oynuyoruz? Yandex. Bir Yandex'e girelim. Yandex Games'tan oyunlar oynayalım. Lan ne oynayalım ne? Skyward bir oynamayacağım. Abi ne oynayacağım? Arkadaşlar oyunu buldum. Granny vs TB in the Yellow. Şimdi bu oyunda biz bir bebeğiz ve Granny'yi trollemeye çalışacağız. Eğer Granny'ye yakalanırsak gene aynı normal Granny gibi 5 günümüz var. Buraya yakalanırsak gene bu sefer bize pompa.
Tenimde bıraktığı yazı ışıltısı ve egzotik kokusuyla Monoy.
Lan sus, aptal kodum. Ne diyorsun lan? Monoy ne?
Tiara çiçeği ve Hindistan cevizi yağı.
Kardeş sus. Başlıyoruz. Okey, okey, okey. Her şeyin yerini çok hızlı anlarmış. Yani dağıttığımız şeyleri hemen geri toplamamız gerekirmiş. Şimdi biri... Abla. Lan. Lan şerefsize bak. Ne yapıyorsun lan? Senin ben... Kardeş Granny kafayı yemiş iyice. En iyisi Granny biz olalım.